Sayın İlçe Başkanımız Sarıöküz'ü verdik dedi ama Sarıöküz bir defa verilmedi. Bence iki defa verildi. iki bin on yılı on iki Eylül'ünde on iki Eylül faşist darbesinin yıl dönümünü bahane ederek hesap soracağız diye kandırıldı bir kısım, bir kısım insanlar. Kandırılmaması gerekenler de kandırıldı hatta, kanmaması gerekenler. Dolayısıyla o zaman bir sarı öküz kaptırıldı. İkincisi de tek adam rejimine geçişte iki bin on yedi yılı Nisan ayında yapılan oylamada ne yazık ki belki parti olarak da o zaman yapılması gereken bazı şeyler yapılamadı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Mühürsüz oylar vesaire ne demek istediğimi biliyorsunuz, an-, tahmin ediyorsunuz. Neyse, Sayın İlçe Başkanımın sözleri üzerinden böyle bir giriş yapmak durumunda kaldım. Ah, Erol Özkan, e, gönül isterdi ki aydınlık bir sabaha uyanalım. Ama ne yazık ki uyanamadık. Üzgünüm. Ama tabii ki umutsuz değilim. Ben bugün buraya başka bir konuda konuşma yapmak için çıkmak istiyordum. Dün akşam üstüne kadar ki gündemim öyleydi. Neydi bu konu? Sadece isim olarak geçeceğim. O konuya girmeyeceğim. Şu anda ülkenin gündemi çok değişik. İleride onu gene değerlendiririz, konuşuruz. Sizleri aydınlatmaya çalışırım elimin verdiği, e, gücümün yettiği ölçüde. Neydi o konu? Sadece başlık olarak verip geçeyim. Ülke gündemine geçeyim. Ee, gerek partide, gerekse, e, sosyal medyada ya da, e, ikili konuşmalarda, kulislerde konuşulan bir konu. Arazi toplulaştırması konusu var. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkesin haklılık payı olduğunu düşünüyorum. Ee, ama bu konularda bir aydınlatma yapılması gerekiyor. Ben ona inanıyorum. Çünkü ben bu konularda çalışmış birisiyim. Doktoramı da arazi toplulaştırması üzerine yaptım. Onun için ben burada bir şey söylemezsem eksik olur, yanlış yaparım, yapmam gerekeni yapmamış olurum diye düşünüyordum. Onu şimdi girmeyeceğim o konuya. İleride önümüzdeki haftalarda, e, gündemin uygun olduğu ölçüde burada bir on on beş dakikalık bilgilendirme yapabilirim diye düşünüyorum izin verirseniz. Peki bugüne gelelim. Dediğim gibi değerli arkadaşlar, sayın başkanlar, sayın başkanım, başkanlarım, değerli arkadaşlarım. Üzgünüm. Gerçekten aydınlık bir sabaha uyanamadığımız için üzgünüm. Ama umutsuz değilim. Bu halk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türkiye halkı, bu ülkenin halkı bunları da def edecektir. Yani bu olumsuzluğu def edecektir diye düşünüyorum. Aydınlık günler gelecektir diye düşünüyorum. Dün akşam E, dün daha doğrusu, tabii benim akşam haberim oldu, dışarıdaydım ben, akşam haberim oldu. Dün Türkiye'nin en eski üniversitesi, Türkiye'de Osmanlılar zamanında kurulan altı yüz küsür yıl önce olsa gerek, yanılmıyorsam yedi yüz yıla yakın, bin dört yüz elli üç diye geçiyor şeyi, bin dört yüz elli üç olarak geçiyor. Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle eşleştirmiş oluyorlar. Ee, hukuksuz bir kararı altına imzasını attı. Kısacası hukuku ayaklar altına aldı değerli arkadaşlar. Bir üniversitenin, ülkenin en eski, en köklü üniversitesi olarak bildiğimiz üniversitenin böyle bir hukuksuz kararı altına imza atması kabul edilebilecek bir davranış değildir. Ama tabii ki özellikle son, e, zamanlarda diyeyim, son süreçte her şey yapılabiliyor bu ülkede. Her şey yapılabiliyor. Hukuk, yargı, üniversiteler, ne bileyim, her, hep, hepsi bir yerlere bağlandı. Bir kişinin e, iki dudağının arasından çıkacak söze bakıyor. Onun için çok şaşırmıyoruz. Çok şaşırmıyoruz. Belki de bunlar bizi daha çok kamçılayacak diye düşünüyoruz. Ülke bir karanlığa doğru götürülmek isteniyor. Adeta Cumhuriyet rejimi kapatılmak isteniyor. Dün on sekiz Mart'tı. Dün on sekiz Mart'tı. on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz onuncu yılıydı. Sosyal medyada görüyorum ya da televizyonlarda görüyorum. Bazı yerlerde Yüce Önder Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adı bile anılmadı arkadaşlar anmalarda. Bilerek yapıyorlar tabii ki bunu. Yıllardan beri yapıyorlar ama en tazesi de bu. En tazesi de bu. Orada bir tarih yazıldı değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi. Öncelikle o yüz on, yüz onuncu yılı da bir gün gecikmeyle de olsa buradan kutlamış olayım. Ee, hepsini yad ediyorum. <clears throat> Ee, orada bir tarih yazıldı. İngiliz emperyalizminin ve yandaşı işbirlikçilerinin diz çöktürüldüğü bir tarih yazıldı. Emperyalizm orada diz çöktürüldü. Hepinizin bildiği gibi. Ve bir, e, Çanakkale'nin geçilemeyeceği herkese duyurulmuş oldu. O nedenle ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere orada o tarihi yazanlara selam olsun diyorum. Hepsine selam olsun diyorum. O destanı yazanlara selam olsun diyorum buradan. Ve hepsini saygıyla, minnetle, şükranla anıyorum huzurunuzda.
Dediğim gibi çok uzatmayayım. Dediğim gibi bugünleri de el, el birliğiyle hep beraber aşacağımıza ben inanıyorum. Ama tekrar tekrar sarı öküze kaptırmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, hepinize sözlerime son verip saygılar sunmadan önce, saygılar tabii ki sunacağım beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Ee, meslek örgütüm TMMOB ee, dün dün bir e, şey yayınladı. Ee, özür dilerim. Yok, heyecan değil de sizi fazla bekletmemek, tabii tele- şeyleri açmam gerekiyor. Ya heyecanım sinirdendir. Yoksa ben bu kürsülere çok uzak olan birisi değilim. Yani öğrenciliğimden beri toplum karşısında şöyle veya doğru söylemişizdir, yanlış söylemişizdir bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ee, ama gerçekten e, sinirli değilim desem, gerilim, gergin değilim desem doğru söylememiş olurum diye düşünüyorum. Dün akşamüstü TMMOB e, Sayın İmamoğlu'nun diplomasının, otuz beş yıllık diplomanın şu veya bu gerekçeyle, saçma bir gerekçeyle, e, bunun sebebi belli, belli tabii, başkanlar da zaten söylediler, İptal edilmesi üzerine bir e, duyuru yayınladı. Bugün sabah tekrar bu gözaltı işleminden sonra tekrar bir duyuru da var, e, yayınlandı. Onları sizlerle paylaşmak isterim. Önce dün akşam yayınlanan duyuruyu e, sizlerle ve basınla paylaşmış olayım. TMMOB'tan yapılan duyurudur. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sabaha karşı yapılan operasyonla hukuksuz bir şekilde gözaltına alınarak halk iradesi bir, bir kez daha ayaklar altına alınmıştır. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği olarak Türkiye'nin geleceğinin dikta uygulamalarından değil, demokrasinin evrensel değerlerinden geçtiğini bir kez daha vurguluyoruz. Mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Bu dün akşam e, yayınlanan duyuruydu diploma iptali üzerine. Bugün yayınlanan duyuru ise
Hocam bunları biliyoruz. Bundan sonra ne yapacağız onu konuşalım isterseniz.
Konuşmacıya bir müdahale etmeyelim lütfen.
Hep aynı şeyler.
Bakın.
Bir yol haritası çizin ya.
Tamam, tamam, tamam. Sakin olalım arkadaşlar.
Çok konuşuyor. Burada konuşuyoruz.
Tamam.
Bir projemiz, bir planımız, bir
Bakın lütfen konuş.
Bası, basın önünde lütfen tartışmayın arkadaşlar.
şeyimiz var mı?
Biz gereken yol haritasını açıklayacağız size, merak etmeyin.
Peki başkanım.
Konuşmacıya müdahale etmeyin.
Peki başkanım.
yani zaten sonuna geldim diyebilirim. Bu, bu, bu sabah yapılan duyuruyu da paylaşmayabilirim de, sorun değil.
Toparlayalım. Toparlayalım abi.
Ee, tamam, şey yapmayayım. Ee, bu sabah da yine e, gözaltı işlemlerini kınayan bir duyuru yayınlandı. Ben bunları sizlerle paylaşmak e, istedim. E, yol haritamız tabii ki ben bir birey olarak e, Katkı sunmaya her zaman hazırım.
Okuyun efendim e, şeyin Türk TMMOB'un bildirisini.
Tamam, bu sabah şimdi o zaman izninizle okuyayım. Ee, belki biraz e, can sıktım galiba diye düşündüm de onun için dedim okumayabilirim.
Hayır hayır okuyun.
Hocam herkesin canı sıkkın, merak etmeyin.
Tamam.
Herkesin.
TMMOB ve bağlı odaları on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonlara ilişkin halkın demokratik iradesine ipotek koyul, e, e, konulamaz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz başlıklı ortak bir basın açıklaması gerçekleştirdi diyeyim. Bunun